Sonra artık A Y T çözmek istiyorum. Artık A Y T matematikle kafayı yemek istiyorum. Artık o Eyüp Bey'in kitabını alıp sinir krizi geçirmek istiyorum. Çünkü bir şekilde yapabiliyorsunuz ama hani bildiğiniz sürece tabii ki de. Ama T Y T öyle değil. Mesela T Y T fizik. Yani fiziği kafada biraz bitirdim arkadaşlar yani. Sadece şeyler artık kilit noktalar neyse onları alayım kafasındayım. Hani bir şey olmayınca olmuyor. Biyoloji bitirememek o kadar canımı sıkıyor ki. İzle izle bitmiyor. Sanki izledikçe videonun süresi daha da uzuyormuş gibime geliyor. Günaydın. Dörtte kalktım. Kalktım. Ve tekte kalktım. Bir kere çaldı. Bir kere kalktım. Geldim. Beş tane test çözdüm. Yani var ya şu an bu T Y T kimyada tekrar videosu var ya, kimyasal türler arası etkileşimlere geldim. Allah bitirsin, başka hiçbir şey demiyorum. sekiz buçuk saatlik bitmeyen dersler, ders değil, dersler yapmışlar. Buradan beş testi çözdüm. Eğer biraz daha bu kadar test çözersem hiçbir şey yetiştiremeyeceğim. O yüzden kimyasal türler arası etkileşimlerden devam. Arkadaşlarım şu an iki saat on iki dakika ve saat altıya kırk geçiyor, tamam mı? Ve ben acıktım. Ben açım. Benim yemek yemem lazım. Şu an size bir şey söyleyeyim mi? Kahve içmek istemiyorum ama kahveye ihtiyacım var. Kaç gündür günde iki küçük fincan, bir de benim biliyorsunuz ki devasa fincanlarım olmak üzere günde üç kere kahve içtiğim için bir de hani şekersiz içiyorum ya, biraz acı. Midem yanıyor artık. Ama kahvesiz duramıyorum. O yüzden şimdi gideceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Bizimkiler de okula gitmek için ayaklandı. Hadi bakalım. Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an ellerimi çırpamıyorum. Bir tanesiyle telefon tutuyorum çünkü. Evet, bugün arka tarafı görmenizden belli zaten mutfakta açılış yapıyorum. Zaten e, açılış yapamadım çünkü kardeşim odada uyuyor. O yüzden rahat da konuşamıyorum. Şu an mutfak sessiz. Şu an en büyük sorunum ne biliyor musunuz? Ne yiyeceğim? Erken kalkmaktan bu yüzden hiç hoşlanmıyorum. Ne yiyeceğim? Sabahın yedisi yani. Annem küçük şu tavuk dünyasından falan satılan minik ekmekler var ya. Onlardan dün almış. Onlardan yemek istiyorum. Ama arasına ne koysam? Nugget var. Bir de diyor ki yumurta yap ye. O ekmeklerle yumurta yemek istemiyorum. Ama nugget'ı da yeşilliksiz yemek istemiyorum. Büyük bir ikilem. Yani tek derdim bu mu? İnşallah bu olur. <laughs> Düşünüyorum. Düşündüm geldim, kaşarlı yumurtalı yapacağım mecbur. Çünkü şu an başka ne yiyebilirim hiçbir fikrim yok. O yüzden hadi yapalım. Olay her şekilde annemin dediğine nasıl geliyor bilmiyorum. Kaşar bozulmuş. Hani küflenmiş yerlerini kesip atardım ama kokuyor. En sevmediğim şey. Ve bakın ekmeklere bakın. Ya iPhone aldık. iPhone'un kalitesi de böyleyse. Neyse. Ekmeklerimi bir pofuduk. Şimdi airfryer'a koyacağım. Bir sekiz dakika yazıyor. Bakalım kaç dakika olacak. Yumurtam da bu şekilde şu an.
Kaşarsız. O yüzden afiyet olsun. Evet arkadaşımlar. Şimdi üç tane çok küçük tatlı minik ekmeklerimiz var. Hatta ben bunları yemekte arttığı zaman şeye atıyordum, çantaya atıyordum. Yani hiç gocunmuyordum. Hatta bir kere annemle tavuk e, tabakları var ya işte, tavuk dünyasının yan çarı bir yere gitmişiz, tamam mı? Ben de bunları sevdiğim için bir sepette dört beş tane kalmıştı. Anneme dedim ki anne poşete at. Hani bu normalde ayıp bir şey değil değil mi? Sonuçta parasını veriyorsun. Ee, ya çöpe gitmez de yenilmediği için. Ama sonuçta hani gidebilir. Her neyse, israfı sevmiyorum kısacası. Dedim ki anneme anne poşete at. Annem attı poşete. Elimizde de birkaç tane poşet var ama hani ağzı açık. Çocuk gördü. Dedi ki abla ihtiyacı varsa daha fazla verebilir. <laughs> Çok utanç verici. Neyse, en iyi habere geliyorum. Bugünümü güzelleştiren bir haber. Bayağıdır mango yemiyordum. Şu an görüntü kalitesi bir tuhaf, anlamadım. İki tane mangomuz var ve iki tane yumurta çırptım. Ancak bu kadar. Şimdi ben yumurtayı çırpılmış seviyorum. O sahanda, sunny side up'lar falan var ya, Duygu, Duygu Özaslan falan. Onlardan hoşlanmıyorum. Yumurta pişecek kardeşim, ne bana döktüğün gibi geri getiriyorsun yumurtayı ya. Pişir. Böyle yumurta olduğu gibi orada. Onun nesi pişmiş? Akı pişmiş olduğu için o sarısı da mı pişmiş oluyor? O ne ya? Annem diyor ki sonra yumurtayı niye yakıyorsun? Yumurtayı yakmıyorum. Yumurtanın pişmiş hali bu. Öyle işte birazcık dert yanayım dedim sizlere. Şimdi hızlıca yemek yiyelim. Şu an saati göremiyorum. Ondan sonra da kimyayla devam edelim. Kimyayı biraz ilerleteyim. Sonra biyolojiden devam edeceğiz. O zaman afiyet olsun. Evet geldim. Şu an saat kaç? yediye kırk iki geçiyor. Mesela beni çok strese sokuyor. Ve gelebilecek sonuçtan gerçekten korkuyorum. Çünkü bir şeyleri bitirdiğimi zannedip bitirmiyorum. Bunu on ikinci sınıfta da yapıyordum. Hala yapıyorum. Diyorsun, diyebilirsin o zaman niye mezuna kaldın diye. İşte yapacağımı zannettim. Böyle şeyde on ikinci sınıfta sürekli okuldasın. Zamanın çoğu gidiyor. Zaten çoğu derste de şey çözüyorsun, test çözüyorsun. Ve şey oluyor kafası. Ben mezunda her gün sabah kalkarım, kütüphaneye giderim, ders çalışırım. Öyle olmuyor. Maalesef ben de öyle düşünüyordum. Mezunluktan beridir bir üç dört ya da bir hafta falan kütüphaneye gittim. Ondan sonra full evdeyim. İlk başta eve alışamıyorsunuz. Daha sonra evden çıkmıyorsunuz. Bir döngü haline gelmiş durum. O yüzden M S Ö'nün bana şu an tek faydası yani T Y T'de ne kadar eksik olacağımı görmek. Zaten aşırı böyle fazla konum kalmadı. Tekrarlarımı yaptığım sürece ve bundan sonrası full test olacak zaten. Yani T Y T bazında konuşuyorum. Ondan sonra artık A Y T çözmek istiyorum. Artık A Y T matematikle kafayı yemek istiyorum. Artık o Eyüp Bey'in kitabını alıp sinir krizi geçirmek istiyorum. Çünkü Bir şekilde yapabiliyorsunuz ama hani bildiğiniz sürece tabii ki de. Ama T Y T öyle değil. Mesela T Y T fizik. Abicim biliyorsun ama soruyu sana buradan değil bu şekil soruyor. E tamam da ben o kadar iyi değilim. Hani değilim. Mesela çalışıyorum fiziği. Hani kimya falan ya da biyoloji bir şekilde yapılıyordu. Fiziğe geliyorsun, koyuyorsun kitap önüne. Arkadaş doğru çıkmıyor. Denemede doğru çıkmıyor. Ve hani bildiğim, yaptığım, işlediğim konular, böyle on tane testini çözdüğüm konular, böyle sinir krizi eşiğine getiriyor beni. Neyse bu videoyu çok fazla konuşmadan uzatmayacağım. O yüzden dersimize devam edelim. Bir saattir çalışıyorum. Telefonum şarj olmamış, şarjı yirmi. Çok sinir bozucu. Yani bu M S Ö'de çalışacağım diye o kadar fazla not aldım ki birazdan biyoloji ve e, fiziği falan da gösteririm size zaten. Sadece kimyada şu an nereye geldim? Kütlenin korunumu kanunu. Şimdi ondan önce şeyi bitirdim. Katı sıvı gaz. Bir de işte bu kovalent bağlar falan. İsmini unuttum. Şimdi bir, iki, üç, dört. üç buçuk diyelim. Bitirdim. Şimdi bir kaç tane testim var. Şu an bilgisayarımdan çözüyorum. Ondan bakayım. Ondan sonra da biraz biyolojiyi devam ettireyim. Biyolojide ne kadar kaldı biliyor musun? Şu an benim hocam da Zeliha Hoca'yı izliyorum. Ben kefilim. Mükemmel bir kadın. Mükemmel anlatıyor. Bakın. Bana bile biyoloji öğretiyorsa siz hatim edersiniz. Bakın o kadar söylüyorum size. Ben bile biyolojiyi öğrendiysem, biyolojide şu an glikozu <laughs> falan biliyorsam bu kadın sayesindedir. Yani bir şeyler biliyorsam şu an, hani Şimal'in benim o ön yargımı kırmasını bir kenara bırakıyorum. Gerçekten bir şeyler öğreten kadın bu kadın. O yüzden gidin izleyin. Yani çok hızlı da olsa bir bildiğiniz konuları mitoz, mayozu falan tekrar edin de en azından net gelsin. O zaman devam. Geldim. Arkadaşlar midem o kadar acı ki şu an yani anlatamam. Kaç gündür kahve içmenin bokunu çıkarınca bu şekil mideme vurdu. Şimdi buradan şu şek şeyleri de anlamıyorum bu arada. Potasyum, potasyum, potasyum asetat, lityum sülfat falan formüllerini anlamıyorum. O yüzden bir, iki, üç test çözdüm. Şu anda saat dört, dört saat yirmi dakika oldu. Saatte kaç? on. Ondan sonra şeyden şunu göstermiştim size. Bunu almıştım ucuz diye, tamam mı? Güzel de soruları var bu arada. Ve her denemenin sonunda bir tane Ö S Y M'nin sorusu var. Bunu yirmi ikinci denemeye kadar işte bir tane bir tane yirmi iki tane soru çözmeye denedim ama karışık olduğu için içine molle var işte. Derişimler falan da var. Ve benim kimyada en akmayan konular onlar. İşte sıvılar, katılar falan çok güzel gidiyor. Tak diye anlıyorsun. Ondan sonra mol şeylerine, videolarına bir geliyorsun. Bir saat, bir buçuk saat. Bir de hepsi soru çözüm ya. O yüzden sonlara doğru bende yok. Ee, tekrar videosundan artık yapmaya çalışıyorum.
Bunu öğretmenim duysa hiç iyi şeyler olmaz. Ama duymasın lütfen. Şimdi ben yarım saat dinlenmeye gidiyorum. Umarım midem yatışır. Çünkü hiç iyi değilim. Gerçekten hiç iyi değilim ve hoş değil. Sonra gelip biyolojiye başlayalım. Şu an kütlenin konumundayım ya. Yani biraz daha konuyu hızlı bitirirsem eğer kalan full bu kitabı çözeceğim çünkü bugün belli yani. Fiziği kafada biraz bitirdim arkadaşlar yani. Sadece şeyler artık kilit noktalar neyse onları alayım kafasındayım. Hani bir şey olmayınca olmuyor. Hatta sonra o kadar fizik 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 demenin bir anlamı yok. Zaten konuları da bitirmedim. Normal yani olmaması. Özcan Aykın M S U tekrar videosu çıkarmadığı için ona dargınım. Ama hemen geçer yani. Özcan Aykın sevgim. <laughs> Evet, yarım saat sonra görüşürüz. Ne yapıyorsun diye sorabilirsiniz. Oturup kitap okuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Yarım saat boyunca telefondan okuyorum bu arada. Böyle biraz kafa dağıtma, biraz hayalperestlik falan açılsın. Ruhuma gıda falan gelsin. Yani gıdasızlıktan mideme vurdu. Evet, midem olağanüstü bir şekilde bulanmaya devam ediyor. Hiç sevmiyorum bir yerimin ağrımasını falan ya da midemin bulanmasını. Hiç hoşlanmıyorum. Böyle hiç hoşlanmıyorum ama. Gerçekten bütün bedenimi etkiliyor. Şimdi size biyoloji notlarımı göstereceğim. Bakın şimdi bu şu kitabın şu deneme var ya P E S yayınlarının. Bunun konu özeti. Burada sonlara doğru artık bunların üzerine not aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekil, şu sayfaya bakın hele. Şu, sonra şu şekil. Tamam mı? Şunlar. Bak bak notlara bak. Bak şunlar arkalı önlü. Çizimli. Bunu da şöyle göstereyim. Bayağı grafiği kendisi ken şeyi konuşamadım. Şekilli şukulu yani. Ondan sonra en sevmediğim. İşte bu biyoloji çalışmayı bu yüzden sevmiyorum. Çünkü hepsi not. Sürekli not alıyorsun. Ve daha hani neredeyim biliyor musunuz? Nereyi bitirdim ben? Organelleri bitirdim. Aynen en son kloroplast falan. Burada da ben görmüyorum kendimi. O yüzden siz notları görün. Şu şekil, şu şekil arkalı önlü not var. Hani gel de biyoloji sev. Hani bu kadar not çıkardığım bir derse kim sever ki? Ben sevmem. Sen seversin ya da sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Notların hepsini de birbirine karıştırdım ha. Burada coğrafya var. Coğrafyayı hala bitirmedim. Midem, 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 midem. Burada da Şimal'in bana kendisinin attığı notlar var. Bunlar hepsi notmuş. Arkaları olmayınca. Şurada. Biz bir kere Şimal'le şeyi bitirdik. Biyolojiyi bitirdik ikimiz çalışarak. Şimdi ben o tekrar videosunu izleyerek daha detaylı tekrar baştan bitiriyorum. Ve çok zor. Bunların hepsi bir de ben biraz küçük yazıyorum. Şu şekilde göstereyim.
Not avcılığı. O yüzden daha da zor oluyor. Hadi başlayalım. Ay, uykum geldi. Uyumak varken, bu saatte mışıl mışıl uyumak varken kalkıp ders çalışıyoruz. Hiç hoş değil. Evet, bunlar da bitti. bir yirmi beş. Şu an canlılar dünyasına geçiyorum. Yani geçeceğim. Şimdi değil. Biraz test çözmem gerekiyor çünkü. Yani bildiklerimi direkt, şimdi yazdım ya, direkt çözmem gerekiyor ki aklımdan gitmesin. Bir insan bu kadar hızlı unutabilirse bu kadar hızlı unutabilir. Örnek. Şimdi testlerini çözelim. Uykum geldi. Uyumak istiyorum. Saat kaç? Saat on iki. Saat on iki oldu ve ben beş saattir çalışıyorum. Yani on iki. Biraz biyoloji çalışayım, böyle gidip bir saat falan uyuyacağım. Öğlen uykusu. Ondan sonra da fizik çalışırım herhalde. Biraz fiziği de aradan çıkarmam gerekiyor. Her ne kadar istemesem de ya da yapamasam da onu aradan çıkarmam gerekiyor. Sonra bir de dizilerden üç test, sosyal denemesi var. Ya bunlar hızlı biter. Böyle bir saatim falan alsa bunlar. Bu videolar bitmiyor. Sıkıntı bu. Kimya da bitmiyor. Ne yapacağım ya? Konuşmayacaksın, çalışacaksın. Ne yapacaksın? O zaman test çözelim. Durum güncellemesi. Arkadaşlar şu an saat. Zaten yüzümden de uyandım belli oluyordur. Saat dört. Ben üçte uyandım. İki buçuk saat falan uyudum. Kalktım. Sonra bir buçuk test daha biyoloji çözdüm. Coğrafya diyecektim. Ondan sonra yemek yemeye gidecektim, tamam mı, mutfağa. Ve hani lahmacun ya da kebabın falan yanına gelen bir tane meze var ya, beyaz. İçine pirinç, pirinç olmayabilir. Bir şey var. Gösteririm biraz da. Ondan yapmış annem yemek olarak. Şimdi o beni kesmez. Yani ben ondan hiçbir şey anlamadım yediğimden. Ben ona hani böyle üç beş kaşık meze niyetine yiyorum. Yemek olarak yemem. O yüzden annemin kartından çiğ köfte söyledim. Yani biraz para harcamaya yer arıyormuşum gibi gözüküyor ama evet, doğru. Tam olarak öyle. Tam olarak öyle. Bütün sırrı bozdum şu an. Kendimi ifşa ettim. Neyse ki kardeşlerim evde değil. O, o daha iyi bir şey. Şimdi nereden devam edelim? Biyoloji bitirememek o kadar canımı sıkıyor ki. İzle izle bitmiyor. Sanki izledikçe videonun süresi daha da uzuyormuş gibime geliyor. Aha, annem mesaj yazdı. Umarım afiyet olsun bal tanem falan der. Bilmiyorum. Böyle olmayacağını bildiğim için yemeğim gelene kadar biyolojiye devam edeceğim testlerden. Şu an o canlılar dünyasına gelene kadar biraz daha test çözmem lazım. Testte gerçekten çok zorlanıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. <laughs> Yanarım, yanarım. Neyse arkadaşlarım öyle işte. Biraz daha test çözelim. Sonra bir çiğ köfte yiyelim değil mi? Doritos'lu bir hamburger soslu çiğ köfte yiyelim. Ondan sonra fizik. Fiziğe devam edelim. Fizik, kimya, biyoloji diye o şekilde sarmal bir yapıda devam ederiz.
Sızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana tak.
Tada! Artık Komagene'nin ve burger sosunun bana sponsor olmasını istiyorum. Hani Komagene olmasa da olur ama lütfen burger sosu artık bana sponsor olsun. Yok kardeşim yok. O kadar BİM'e giriyorum. İlk şeylerin, sosların olduğu bölüme gidiyorum. Ayran. Bu arada çiğ köftecilerin arasında en iyi yapan Komagene. Hani bunu şey olarak söylemiyorum. Gerçekten en iyisi bence o. Hatta bir ara Battal falan da vardı bizim okulun orada. Biz ucuz diye gidip oradan yiyorduk ama eğer param varsa ve kendimi zengin hissediyorsam gidip Komagene'den yiyordum. Evet, bu. Ayran. Şimdi ben bunları yerken o sırada da felsefe videosu izleyeceğim. Çünkü felsefeyi çalışmadım. Ne yapacağım yani? O yüzden gidiyorum. Pragmatizm falan filan izleyeyim. Sanki hiç işim yokmuş gibi. O zaman bana afiyet olsun. Evet, midesi bulunan bir insana göre fazla yemek yedim bugün. O yüzden bugünlük yemeği umarım kapatıyorum. Çünkü buraya kadar doldum yani bugün. O yüzden biyolojiden devam edelim. Hiç ders çalışmak istemiyorum ya. Artık böyle yazın sadece kitap okuduğum bölüme geçmek istiyorum. Buradaki çıkmış soru... Burada mı? Yok, o kimyadaydı. Şimdi daha deminki çözdüğüm testi kontrol edelim. E, B, B, A. E, B, B, A. Bunları bu arada hepsini kafamdan yapamıyorum. Şöyle tutayım size. Ha. Şeylerden, notlardan baka baka yapıyorum. Daha o kadar biyolojiyi oturtamadım. beş, B, D, E, E. Demek ki peroksizom organeli, üçüncüde söyledim. Tek zarlı yapıya sahipmiş. Öğrendik. iki, dört, altı. Hmm. Okey. altı doğruysa güzel. Gelişme var demektir. Bunların soru çözümlerini en son izleyeceğim artık. Konu anlatımı niyetini izleyeceğim. O yüzden testlerimizi çözmekten devam edelim. Arkadaşlar yok yok yani olmuyor. Şu an büyük ihtimalle biraz da stresten dolayı olmuyor ama olmuyor yani. Çözemiyorum, anlamıyorum. Beynim basmıyor yani. Çok basit bir şekilde. Ya da basıyor da benim haberim yok. Yani o kadar her şey birbirine benziyor ki ve o kadar fazla kavram var ki beyin tutamıyor yani. Kapasitesi belli. sekiz gigabayt.
iki şey gigabaytta RAM var. Belki iki gigabayttan da azdır bilemiyorum ama şu an son çare olarak ne yapıyorum biliyor musunuz? Çıkmış sorular iki bin on iki bin yirmi iki arası. Sonra iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasını izleyeceğim. Belki buradan bir şeyler kaparım. Bu çıkmışların şurada şu an önümde açık da sürekli oraya bakıyorum. Onların üzerinden not ala ala gideceğim. Yani testlerde o kadar fazla vakit kaybedemem çünkü vaktim yok. Yani tik tak tik tak böyle geldi kapıya dayandı. Öyle işte. O yüzden çıkmışları izleyeceğim. Bakın şu kanalı izledim ve bu videoyu izledim, bitirdim, tamam mı? Ve burada her şeyi anladım. Burada yapabiliyorum. Yani sadece şu kadar not çıkardım. O kadar. Ve burada bu kadar bu şekil soruyorlarken ben test kitaplarında niye doğru yapamıyorum? Neden? Diye sorarlar adama. Şimdi size en fazla sordukları kısmı söylüyorum. Bir, yani hiç vaktiniz yok. Umarım hiç vaktiniz yokken bu videoya denk gelirsiniz. Trigliserit, D N A, protein, bir de glikoz. Yani hiç hiç biyoloji bilmiyorsun ama git bak. Mesela trigliseritin bir gliserol iç üç yağ asitinden oluştuğunu bil gibisinden falan konuşamadım. Bu biyolojik bu biyolojik terimleri söyleyemiyorum. Şimdi ikinci videosunu izleyeceğim. Şu anda saat beş buçuk ve altı buçuk saattir çalışıyorum. Fena değil bence ya. İyi. Yattım, kalktım, yemekler yedim. Yemek de değil, yemekler yedim. Şimdi hücre çıkmış saat. Ondan sonra sınıflandırma var. Sınıflandırmayı zaten şeyde izleyeceğiz. Ee, konu anlatımında izleyeceğiz. Öyle işte şunu biraz daha artık üstümden yük olarak kaldırmak istiyorum. O yüzden biyolojiyi bu kadar uzattım. Yani bana bir, bir buçuk iki ay önce sorsaydınız Sıla sen biyoloji çalışır mıydın diye. Şu an fiziği bitirmiş biyoloji çalışmıyor olurdum büyük ihtimalle. Ama el mecbur artık çalışıyorum. Çünkü kolay sordukları zaman gerçekten kolay soruyorlar. Zor sorduklarında da gerçekten soruyorlar. O yüzden kolay çıksın diye dua ediyoruz. Amin. Şimdi ikinci videoya geçelim. Gene geldik arkadaşlar. Gene geldik. Kütlenin korunumu kanundan devam ediyoruz. Kimyada artık o kadar sıkıldım ki not çıkarmaktan. Yani bu, bu hafta içerisinde en az arkalı önlü de sayarsak yirmi sayfa not çıkardım yani. Şu an kimyada buradan devam ediyoruz. Sabah göstermiştim diye hatırlıyorum. Aynen. Buradan devam edelim. Sonra da testini çözelim. Başka ne yapacağız zaten arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu bitirip geliyorum. <laughs> Evet, kimyanın video olarak bitmesine iki saat kaldı. Mol kavramında falandım. En son artık beynim yandı. Yani zaten kimyada yapamadığım konulardan iki tane var. Kalanlarda da bir şey yok zaten. Bir mol. Bir de o derişimler falan filan var ya, onları yapamıyorum. O yüzden beynim yandığı için bıraktım. Şimdi canların dünyasına başlıyorum. Umarım biter. Derse devam. Çok konuşuyorum. Durduramıyorum kendim. <laughs> Şu an canlar sınıfı da bitti. Gördüğünüz üzere şekli, şekil şemalimden, konuşma şeklimden ben de bittim. Gerçekten yoruldum yani. Bilmiyorum. Şimdi direkt test çözmeyeceğim. Gidip çıkmış soruları izleyeceğim. Orada bilmediklerimi o küçük kağıt var ya, ona not alıyorum. Sonra büyük ihtimalle birazdan birazdan yatmam da. Aynen birazdan yatmam. Gece on ikiye kadar çalışırım. Şu an saat dokuz buçuk. Ondan sonra sabah zaten e, hocamla görüşmem var saat dokuz dokuz buçuk gibi. İkisinden birisi daha yazmadı kendisi. Onunla görüşür sonra yine gece on ikiye kadar o gün çalışırım. Cumartesi bir kütüphane yapsam çok güzel olur. Ama bilmiyorum. Hava da soğuk ya, insanın dışarı çıkası da gelmiyor. Hani gezmek için çıksak hiç, hiç çekinmeden çıkarım da ders çalışmak için bu şekilde rahatlığımı bozarak çıkmak alışık olmadığım bir şey şu an. Hadi devam. Evet, bitti. Artık burada sonlandırıyorum ve dikkatli bir şekilde ilk defa bunu size bu şekilde gösterebiliyorum. Çünkü diğerlerinde hep sıfırlanıp duruyordu. Yavaşça yerine koyuyorum. İki tane deneme çözdüm sosyalden. Birisi on altı doğru. Diğeri on üç doğru. Şimdi uykum var ya, uykum olduğu zaman ben anlama seviyemi böyle aşağı doğru bir ok işareti oluyor. O yüzden şeyde felsefede orada orada yanlış yaptım. Oradan gitti zaten çoğunlukla. Zaten yarın da sabahtan hocama diyeceğim, hocam diyeceğim şeyi falan bitiremedim. Bu biyoloji, kimyanın bir kısmı zaten şu an ikisinden de iki iki buçuk saat kalmış olması gerekiyor. Yani çok çok fazla kalmadı. Bu kadar uzun tutmamın sebebi de hem test çözüyorum hem de çıkmışları dinliyorum. O yüzden bu kadar uzun sürüyor. Yoksa biterdi yani o video ne ki diye düşünüyorum. Bugün benimle on saat çalıştığım bir güne eşlik ettiniz. Umarım buraya kadar izlemişsindir. İzlediysen çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.